Suriyeli bir izleyiciden teşekkür ediyoruz. Vatanınızı, kapılarınızı, sınırınızı bizlere açtığınız için maili beklerken ben bu haberi okuduğum için şöyle bir mail geldi. Her bir Suriyeli senden daha değerlidir, bunu bil. Valla doğru diyorsun yani, beş yüz bin tanesine böyle baktığımıza göre daha değerli galiba. Hakikaten. Yani biz hiç olmazsa çalışıyoruz. Ama beş yüz bin Suriyeli'ye böyle bakıyorsak benden daha değerli. Peki ben gitsem Suriye'de değerli olur muyum? Bir bakalım mı buna? Ama önce... Ha. <laughs> Ya da sen gitsen olur musun? Suriye'de değerli. Ya bence sen git de zaten. Yani halen kayıp gazetecilerimiz var bizim Suriye'de, işte Barış'ın dediği gibi. Yani beş yüz, e, kusura bakma da bunu yazan vatandaşa buradan seslenmek istiyorum. Senin o Suriyeli mültecilerinden bir kısmı bizlerin ve hatta bizzat benim de verdiğim vergilerle buralarda. Benim hastanelerdeki, postanelerdeki hakkımla orada oturuyorlar. Anlatabiliyor muyum? Böyle konuşmaya, davranmaya hiç hakkınız yok. Memnun değilseniz siz gidin efendim. Yani biz burada çalışmasak, para kazanmasak bizim vergimizle daha az mülteciye bakılır. Nereden geliyor bu yedi yüz milyon lira zannediyorsunuz siz? Kim bakıyor zannediyorsunuz? Bir buçuk milyon mülteci az mı? Kaç kişi hoşnut olur ki? Yani açık söylemek gerekirse. Siz Kilis'ten, siz Gaziantep'ten gelen mailleri biliyor musunuz? Üst katımda yirmi Suriyeli oturuyor, evimden taşınacak hale geldim diyenlerden tutun da evladımı hastaneye götüremiyorum, Suriyeli mülteciler yerlerde yatmış, e, hastane koridorunda yürüyemiyoruz, orayı konaklama olarak kullanıyorlar diyen Türk vatandaşlarına kadar. Kusura bakmayın, nankörlük etmeyin.